Herkese mutlu akşamlar arkadaşlar. Bu akşam Trendyol Süper Lig'in 17. haftasında Galatasaray Kayserispor deplasmanında Kaptan Muslera'dan takım arkadaşlarına motivasyon konuşması ekranlarda. Haydi bakalım, maç başlamak üzere.
Dört dörtlük koşullarda oynanacak karşılaşmayı heyecanla beklediğimiz bu güzel akşamdan herkese merhabalar. Bu maça geçtiğimiz günlerde gösterilen ilgiyi düşünürsek bugün taraftarların sahaya akın etmesi kimseyi şaşırtmadı. Misafir kulübün destekçilerinden de ciddi bir katılım söz konusu. Bu harika atmosferde güzel hava koşulları da tarafların neşesine neşe katıyor. Bizi güzel bir maç bekliyor. Stada adı verilen muhteşem futbolcunun dev resimleri eşliğinde coşku gittikçe büyüyor.
Fernando Muslera Galatasaray'ın kalesinde, Kayserispor'un ilk 11 ekranlarda.
Çok özel bir stadyum, çok özel bir atmosfer.
Şimdi sırada Galatasaray'ın ilk 11'i. Kalede Muslera. Önlerinde İsmail Jakobs, Davinson Sanchez, Abdülkerim, Kaan Ayhan, Gabriel Sara Torreira. Önlerinde Dries Mertens, solda Barış Alper, sağda Yunus Akgün, forvette Victor Osimhen 11 ile sahada Galatasaray. Sahaya dizilişler geliyor ekranlara. Ve mücadeleye Kayserispor takım başlıyor.
Müsabaka başladı. Gökhan Sazdağı
Ve topu kapan Barış Alper.
İlerlemenin yolunu buldu. Tam ortaya.
Ortaya kaleci
Top kalecide. Çok güzel okudu.
Sanchez.
Baran Gezek.
Osimhen.
Osimhen. Jakobs.
Jakobs pası geçmedi.
Direkt oynadı. Ve müdahale geliyor.
Abdülkerim. Torreira.
Osimhen.
Osimhen bıraktı.
Ali Karimi. Topa ilk kim yetişecek?
Mertens.
Deniyor.
Osimhen gol!
Gol! Galatasaray'ın golü.
Victor Osimhen.
Vurucu darbe geldi.
Mertens'in asisti, Osimhen'in golü.
Evet, son pas çok önemli. Bu seferki de şahaneydi.
Şahane pas, evet.
Harika bir başlangıç. Şimdilik her şey yolunda. Aylton Boamorte.
Ayrton Boamorte.
Yola devam, şutu gönderdi.
Boş dışarıya.
Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
Yani atmasına izin verdiler gibi hissetti herhalde. Çok da haksız değildi.
Muslera atışını kullanıyor.
Aramıza yeni katılan izleyicilerimiz için skor farkı 1. Maçta 1-0'lık skor var. Hareketli birini bulmaya çalışıyor. Evet, şut şansı.
Osimhen dışarıya.
Başarısız bir deneme.
Daha iyi bir performans beklediğimizi söylemeye gerek bile olmaması lazım. Hem de böyle bir pozisyonda.
İleriyi gördü. Osimhen iyi vurdu.
Osimhen!
Gol!
Harika bir gol.
Bir tane daha.
Victor Osimhen.
Rakip ne olduğunu anlayamadı bile.
2-0.
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi. Topu al, hücuma çık.
Galatasaray skoru 2-0 yapmayı başardı. İyi durumdalar.
İkinci golle hakimiyeti tamamen ele geçiren ekip, yaşadığı özgüven patlamasıyla performansın devamını getirip ya farkı açacak ya da karşılaşmaya son noktayı koyacak. Birinden birini başaracaklarına inanıyorum.
Önü açık. Şansını deneyecek.
Mertens kaleci sonunda.
Evet, kaleci çok güzel oynadı.
Mertens kaleciyi alt ettiğini sanmış olmalı.
Galatasaray ilk köşe vuruşunu kullanacak. Ani bir kontratak şansı. Şanviye. Devre arası yaklaşıyor. Öndeler, yüzler gülüyor. Osimhen. İşte şans.
Ah Osimhen ah.
Savunma hep birlikte oh çekiyor.
Evet ben de
Bahoken.
There will be 3 minutes added time.
Harika bir pas geldi.
Mertens şu ana kadar bir gol pası verdi. İleriye oynamak istiyor. Müdahale hiç gecikmedi. İlk devreyi tamamlayan düdük sesi geldi. İlk yarı sana neler düşündürdü Müjdat?
Gerçekten rakipten güvenli bir mesafede kendi oyunlarını oynuyorlar. İlk yarıdaki bu etkili oyunun üzerine ikinci yarıda daha fazlasını koyarak skoru daha büyük bir farka taşıyabilirler.
And there they are. Please welcome our players, everyone.
Galatasaray 2-0 önde. İyi top oynuyorlar.
İkinci yarıya Galatasaray takım başlayacak. Osimhen'in vuruşu yanlış.
İkinci yarı başladı. Ali Karimi fırsat yaratmayı başardı. Şanviye ileri pas. Hemen müdahale etti. Mertens sola yolluyor. Barış Alper Yılmaz. Ve geri kaleye. Topu kaleyi deneyecek. Ve doğrudan kaleciye gönderiyor.
Risk aldı ama kaleci için tehdit oluşturmayı başaramadı.
İyi oynadı.
Davinson Sanchez.
Tehlikeyi önlemeyi başardı. Osimhen. Barış Alper Yılmaz. Gerçekten etkili bir baskı.
Rakip ona artık daha çok dikkat ediyor ve önlem alıyor.
The attendance for this match was 52,044.
Gerçek bir tehdit olduğunu yakından tecrübe ettiler çünkü.
Topu uzaklaştırdı. İlginç bir top geldi. Şanviye güzel uzaklaştırdı. Güzel bir müdahale. Büyüyen tehlikeye karşı yapması gerekeni yaptı. Burabya. Burabya. Bahoken. Osimhen. Çok önemli bir müdahale. 75 dakikayı geride bıraktık. Şanviye. Attama. Gökhan Sazdağı. Hedefini bulamadı. Maçın sonuna yaklaşırken iki farklı öndeler.
Substitution on the field. Number 11, number 70, number 33, Catherine.
İlerleyecek bir yol buldu.
Coming on the field, number 28, number 7, number 20.
Olmadı. Topu kaptırıyor. Geçmeyi başardı.
Substitution.
Icardi vites yükseltiyor. Ve müdahale etmeyi başardı.
Ah be Icardi.
Carlos Mane. Bahoken.
There will be 1 minute added time.
Kayserispor karşı hücum fırsatı arıyor.
Hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çaldı. Galatasaray galibiyetin tadını çıkarıyor. Onlardan beklenen verimlilikte ve netlikte bir futbol oynayarak istediklerine ulaştılar.
Galatasaray 2-0 kazanıyor.
İzlediklerin hakkında aklındaki düşünceler neler Müjdat?
Osimhen maçın adamı oluyor. Maç sonu röportajı ekranda.
Galatasaray yetenek avantajını sonuna kadar kullandı. Doğru tempoyu erkenden yakaladılar. 5. vitesi kullanmalarına gerek kalmadı.
Yorumcu arkadaşım Müjdat'a teşekkür edip izleyicilerimize veda etme vaktimiz de geldi.
And we'd like to inform you now that the latest travel information has kindly been displayed on screen.
Herkese iyi akşamlar dileriz. Sağlıcakla kalın.
İyi akşamlar, sağlıcakla kalın.
Ben de teşekkür ederim.
Arkadaşlar herkese iyi akşamlar. Videomuz burada sona eriyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.